ama anlamamışlar. Demek ki daha yüksek sesle yapmamız gerekiyor. Bunca kuşu nereden buluyor da bu adam bizim lafımıza kulak asmıyor. Bu işin oluru yok baba. Şimdi durursak bir daha bizi ciddiye almazlar. Biz şimdi Dilaver'le çıkalım. Sen kal, biz işi kökünden hallederiz. Can, elinizden geleni sakınmayın. Halleneceklere ders olsun bundan sonra. Ağanın sözüne karşı durmanın cezasını öğrensin millet. Alo. Anneciğim, günaydın. Nasılsın? Kızım, iyiyim. Beni bıraktın. Sen söyle, sen nasılsın? Şimdi uyandım. Birazdan kahvaltımı yapacağım. Hah, yemen içmene dikkat ediyorsun değil kızım. İlaçlarını da ihmal etmiyorsun değil. Merak etme. Annem, babam yanındaysa bir sesini duysaydım. Sılam, baban az biraz çarşıya kadar gittiydi. Anne, Söyle babam kimsenin üzerine gitmesin şimdi. Sizi üzmelerinden korkuyorum. Merak etme bu yapılanlar kimsenin yanına kalmayacak. Kaba kuvvetli olmayacak bu iş. Kabanın elinden kuvvetini alarak yapacağım bunu. Tamam yavrum tamam sen merak etme. Öpüyorum anneciğim. Ben de seni öpüyorum yavrum. Dikkat et kendine olur. Haydi güle güle. Hoşçakal. Ya traktörü hazırladınız mı? Hazırdı ağam. Yağı, suyu, her şeyi hazırladık. İşçiler de hazırdı. E, o zaman kepçeyi de bakın. Alo Edip Bey. Nasılsınız? Çok sevindim. Ben de iyiyim. Edip Bey. Tütün fabrikasının temel atımı için son hazırlıkların acilen yapılmasını istiyorum. İsterseniz önce bir abdest alın. Yok istemeyiz derseniz olanca pisliğinizi de göndereyim sizce yani. Alnımıza al, tertemiziz çok şükür.